On Osman bas gaza, yanımda sarışın. Cebimde para var, hız kesmem asla. Gece yaktık, yolumuz açık. Dumanı saldım, düşlerim büyük. On Osman bas gaza, yanımda sarışın. Cebimde para var, hız kesmem asla. Gece yaktık, yolumuz açık. Dumanı saldım, düşlerim büyük. Geliyor mesaj, telefon hep çalıyor. Yine de açmam, işimiz hep yoğun. Hızlıyız ama fren yok. Düşlerim büyük, yolumuz uzun. Beni solo bulamazsın. Önümde ışık, gece parlak. Yolun sonu yok, hız hep son gaz. Yanımda dostlar, hepsi de sağlam. Osman bas gaza, yanımda sarışın. Cebimde para var, hız kesmem asla. Geceyi yaktık, yolumuz açık. Dumanı saldım, düşlerim büyük. Osman bas gaza, yanımda sarışın. Cebimde para var, hız kesmem asla. Geceyi yaktık, yolumuz açık. Dumanı saldım, düşlerim büyük. Sokakta serin ama biz hep sıcak. Zincirler parlıyor, üstünde ışık. Gecenin ortasında sesimiz yankı. Hız kesmem, hayaller uçuşta. Yükseğe çıkarım, zirveye yakın. Yanımda gerçekler, yok hiç sahte. Her şey yolunda, plan hep hazır. Koşturduk, şimdi sahne bizim. Osman bas gaza, yanımda sarışın. Cebimde para var, hız kesmem asla. Geceyi yaktık, yolumuz açık. Dumanı saldım, düşlerim büyük. Osman bas gaza, yanımda sarışın. Cebimde para var, hız kesmem asla. Geceyi yaktık, yolumuz açık. Dumanı saldım, düşlerim büyük.